Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Biliyorsunuz bugün YÖK Başkanı açıklama yaptı. İkinci öğretim kontenjanlarının artık kapatıldığını söyledi. Geçen yıla baktık, şimdi sorular geliyor. Hocam en çok hangisi etkilenir, bu etkilenir mi? Bütün üniversitelere bakmakta fayda var ama ben şöyle bir hemen 4-5 üniversiteye baktım arkadaşlar. Burada sayıları görüyorsunuz. Örneğin coğrafya 140 bu 4 üniversitede ikinci öğretim kontenjanı. Sosyoloji 180, tarih ve edebiyat çok dikkatimi çekti. 230, 280. Gastronomi çok dikkatimi çekti. 200. Siyaset bilimi 360. Uluslararası ilişkiler 220. İlahiyat 368. Özellikle bu kırmızıların ben daha çok etkileneceğini düşünüyorum. Tabii bir de şu da var. Yani ikinci öğretim kapatılıp birin kontenjanı çoğalır mı? Bu sorular da var. Ama bu da neyle alakalı? Tamamen fiziki yapıyla alakalı, öğretim elemanlarının varlığıyla alakalı, yetmesiyle alakalı gelişmeleri hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Zaten tercihlerde de biz bu ikinci öğretim kontenjanlarını göz önüne alacağız. Hep beraber en doğru tercihlerimizi yapacağız. Bunun yanında örneğin hukuk vardı 230 kontenjan. Daha çok mühendisliklerde endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği de var. Mesela bu 4 üniversitenin içinde hepsine bakmak lazım ama birçok alanın bu kontenjandan etkileneceği aşikar. Ama özellikle dediğim gibi bu kırmızıların ve özellikle de ilk dördünün sözel kısmının ben bu kontenjanlardan etkileneceğini düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkında hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Gelişmeleri hep beraber takip etmeye devam edeceğiz.